Evet, herkese Hancı Çiftliği videosundan merhabalar. Bugün yine köyümüzü çekiyoruz. Görünmeyenleri çekiyoruz. Sürpriz konuklarımız var. Sürpriz röportajlarımız var. Sizlere bunları izlettiriyoruz. Yağmurlu bir havada çekim yaptık bugün. Bayağı zorluydu. Sizden sadece tek isteğimiz yorum yapıp videomuzu Facebook hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız. Desteklerinizi bizden esirgemeyiniz. İyi seyirler diliyorum.
Çermik'in bahçeleri, hatun yarim, suna yarim, adam alim. Meşelidir dağları, hatun yarim, lele kadan alim. Meşelidir dağları, hatun yarim, lele kadan alim. Yarim buradan gidelim, hatun yarim, suna yarim, adam alim. Baykuş tuttu bağları, hatun yarim, lele kadan alim. Baykuş tuttu bağları, hatun yarim, lele kadan alim.
Yeni yapılan camisindeyiz. Evet, camimiz bu şekilde. 2015 yılında yapıldı. Tabelamız da yukarıda. Camimiz bu şekilde efendim. Evet, şimdi köyümüzün camisinin içerisindeyiz. Camimizin içerisi bu şekilde yeni yapılmış. Çok güzel bir camimiz var. Buradan köylülerimizin, il dışındaki köylülerimizin de görmesine vesile olalım dedik. Camimiz bu şekilde sayın halkımız.
Gönlümden yaralıyam, hatun yarim, suna yarim, adam alim. Yaslıyam karalıyam, hatun yarim, lele kadan alim. Yaslıyam
Muhtarımızı yakaladık sonunda. <laughs> Çalışmalarımız sürüyor mu?
Sürüyor. Asfaltlarımız eksik. Sondajlar kapanmış. Onları açtıracağım nasip olursa.
İnşallah.
Köye biraz bir güzellikler yapmayı düşünüyorum.
İnşallah. Değil mi? Var mı selam yollamak istediklerin, söylemek bir şey istediklerin?
Tüm il dışındaki de akrabalarımıza, dostlarımıza, yurt dışındaki akrabalarımıza, dostlarımıza hepsine selamlarımızı yolluyoruz. Kendilerine iyi baksınlar. Bu şey Hancı Çiftlik Köyü'nü de unutmasınlar. Özellikle yurt dışındakilere sesleniyorum. Hancı Çiftlik Köyü'nü unutmasınlar.
Evet. Biz de oraya. Biz sana röportaj için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol. Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun.
Kazan mübarek olsun.
Sağ olasın.
Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Araya hasretlik girdi, hazin hazin ağlar gönül. Garip garip ağlar gönül, dertli dertli ağlar gönül. Araya hasretlik girdi, hazin hazin.
Evet, bugün köyümüzün büyük çiftçilerinden Savaş Çetin'i yakaladık. Şimdi beraberiz. Gördüğünüz gibi yenilikleriyle tanınıyor. Şimdi yağmurlama sulamayı getirdi. Buyurun Savaş Çetin. Şimdi Emi, bunun faydası nedir? Sen bunu köyümüze getirdin.
Valla yeni faydasını yeni yapıyoruz yağmurlamayı. Daha önceler de yaptık. Toprağımızda mantar hastalığı olduğundan dolayı salma sulama zarar veriyor.
Evet.
Topraktaki mantar hastalığından dolayı. Bunun bir tek avantajı su tasarrufun.
Tasarruf.
Evet, su tasarrufundan faydalanıyoruz. Bir de tabii illaki yağmurlamanın salma sulamaya nazaran verimi biraz yüksek.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı Emi? Yurt dışından, il dışından selam söylemek istedikleri? Var mı? Bir el salla.
Vallahi herkese selamlarımız olsun tabii mutlaka. Yurt dışında akrabalarımız var. İlla ki onların da ya tabii mutlaka.
Gönlü hoş olur. Tamamdır abi. Çok teşekkür ederiz röportajın için. Çok sağ ol.
Yeşil kurban.
Selçutluk.
Öten göllerde Kırıldı kanadım kaldı.
Evet, yağmur dolayısıyla çekime ara vermek zorunda kaldık. Aşırı bir yağmur yağıyor. Köyümüze bereket yağıyor. Abi tarlalara yarıyor, çiftçiye yarıyor. Yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Çekimimize öyle devam edeceğiz. İşte çektiğimiz çile, emek bence gayet ortada.
Fade gelir mektepte saçı siyah ipekten. Fade gelir mektepte saçı siyah ipekten. Gözümde ferk kalmadı yolunu gözlemekten. Gözümde ferk kalmadı yolunu gözlemekten. Oy Fadike Fadike dama sermiş hedike. Oy Fadike Fadike dama sermiş. Bugün gelin gidiyor anasının nazike. Beni koymuş demez buna.
Gel bak neysen ya? Hele gel, hele gel, hele gel. Hoş bulduk kardeş. Sağ ol, seni sorma. Sen nasılsın? Gel hele gel, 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 gel. Gel hele buraya otur bana. Köyümüzün sevilen isimlerinden Töyman Şerbet var. Töyman abi. Yanında oğlu var Ferdi. Bizim arkadaşımız, dostumuz. Onlarla birlikteyiz. Radara yakalandılar. Yakaladım onları. Töyman abi nasılsın abi? İyi misin?
Sağ olasın Eray, iyiyim.
Hayat nasıl gidiyor abi? Köyümüz nasıl?
Vallahi hayat iyi gidiyor. Fena değil. Koronavirüs olmasa daha güzel olacaktı.
<laughs> İnşallah abi.
<laughs>
Allah tez vakitte bizi kavuştursun.
Amin amin cümlemize.
Abi var mı selam göndermek istediklerin? Yurt dışında, il dışında.
Vallahi Avrupa'da çok.
Herkese buradan selamlarımı gönderiyorum.
Aynen.
Var mı abi dostun akraban yurt dışında?
Var var var. Amcamın kızlarına selam gönderirim.
Gönder abi.
Bütün Almanya'ya selam olsun bizim.
Tamamdır.
Hancıçiftlik köyünden. Haydar Sağlığa, Malğa.
Peki abi köyümüz nasıl?
Köyümüz güzel.
Köyümüz güzel abi. Tarihi nasıl? Köyümüz anıların var mı?
Hatta şarkı söyleyeyim ve gönder onu.
Oo, anılarımız çok. Her gün Karadeniz'den maça gidiyorduk.
Tamam mı?
Abi iyi top oynar mısın?
<laughs> İyi oynadık, iyi oynadık.
Peki abi var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Yok canın sağlığı Eraycığım. Teşekkür ederim. Güzel bir klip yapıyorsun herhalde. Beğeniler geliyor. Ben beğendim.
Abi bu video bomba gibi.
Ayıp sen. Sıkıntı yok.
<laughs>
Avrupa'da patlarsa sıkıntı yok. <laughs>
Tamamdır abi. Çok teşekkür ediyoruz Teğmen abiye.
Rica ederim Eraycığım, rica ederim. Allah senin yolunu açık etsin kardeş.
Amin abi. Allah razı olsun.
Güle güle git, güle güle gel.
Amin.
Deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, perişan oldun umurunda mı?
Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, perişan oldum umurunda mı? Saçımı yoldum umurunda mı? Sararıp soldum umurunda mı? Ezele de deli
Şu an köyümüzün sevilen isimlerinden rahmetli Umut Baba'nın evindeyiz. Buradan sevenlerine de, köylerimize de, onun evini de, eserlerini de göstermek istedik. Kendisini rahmetle anıyoruz. Buyurun, Umut Baba'nın evi.
Bütün dünya senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Bütün dünya senin olsun.
Evet, şimdi de köyümüzün büyüklerinden rahmetli Hamit Çaylı'nın evlerindeyiz. Hamit dayımız maalesef geçtiğimiz senelerde rahmetli oldu. Şu an evleri boş, çocukları buralarda yoklar. İstekleri vardı çekmemize dair Hamit dayımızın çocuklarından. Biz de buraya çekime geldik. Buyurun efendim, gördüğünüz gibi. Şimdi de Harun Çiçek'in ahırındayız. Bismillah dedik, bereketli olsun dedik. Evet, burada süt sağım işlemi var. Harun Emin Ortancıoğlu Kürşat inekleri sağıyor. Evet, gördüğünüz gibi artık teknoloji ilerledi. Süt makinesiyle artık ineklerimiz sağlıyor. Manzara gördüğünüz gibi, evet, şu tarafları da alalım. Evet, şimdi de tereyağı üretimine denk geldik. Burada gördüğünüz gibi köylümüz tereyağını bu şekilde yapıyor. Süt yüzünden bu şekilde tereyağı üretiliyor. Katkı sıfır. Organik tereyağı.
Sen bir yeşil fidan, ben de yaprağım. Sarılır dalına yatardım anam. Saçları yorganım, sine yatağım. Kollarını yastık yapardın anam. Ah anam. Saçları yorganım, sine yatağım. Kollarını yastık yapardın anayım. Ah anam.
Şimdi de çiftçilerimizden, emekçilerimizden Kasım Kızıltuğ'la beraberiz. Şimdi çalışıyor. Pek kendisini meşgul etmek istemiyorum. Kasım amca, var mı sevdiklerine bir söylemek istediğin selam, iki kelam?
Tüm dostlara selam.
Aleyküm selam. Görüşürüz abi. Organik yem abi. İneklerimize organik yem veriyoruz.
Ah anam.
Videomuzun sonuna geldik. Sizlere güzel röportajlar sunduk. Güzel sürprizler hazırladık. Türküler söylettik, türküler çaldırdık. İşte emek budur. Gördüğünüz gibi sizden yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen videomuzu paylaşın. Facebook hesaplarınızda paylaşın. YouTube'da videomuzun altına lütfen yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazın. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı sabırsızlıkla beklemenizi rica ediyoruz. Size her gün yeni bombalar hazırlıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Karanfil eker misin cananım? Karanfil eker misin cananım? Bu aşkı çeker misin malamın? Bu aşkı çeker misin malamın? Bana ettiklerini cananım, bana ettiklerini.